Ödemiş'te sahte paraya dikkat. Ödemiş pazarında şüpheli iki kadının sahte parayla alışveriş yaptığı ileri sürüldü. Pazarcı sahte parayı fark ederek ekiplere haber verdi. Ödemiş Cuma pazarında pazarcılık yapan Mehmet Dağdelen, alışveriş için gelen iki kadının verdiği 200 liralık paradan şüphelenerek kontrol etti. Yapmış olduğu kontrol üzerine paranın sahte olduğunu fark eden Dağdelen parayı geri iade etti. Sergiden uzaklaşan kadınları Ödemiş Emniyet Müdürlüğü ekiplerine ihbar etti. Kısa sürede sergiye intikal eden Yunus ekipleri kadınların eşkalleriyle ilgili bilgi aldı. Şüpheli iki kadının yakalanması için çalışma başlatıldı. Pazarcı Mehmet Dağdelen esnafları sahte paraya karşı daha dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Polis arkadaşlar geldi. Şu anda Ödemiş'te çarşıda arıyorlar.
Kaç kişi bunlar?
İki tanesini gördüm ben. İkisinde de ikişer yüz lira sahte ellerinde.
Nasıl anladınız peki?
Para sahte, öyle bir beyaz bir kağıt sürttüm, boyası çıktı.
Ondan sonra ne yaptınız?
Ondan sonra hemen ben almayınca hemen kaçtılar.